Ramazan ayının yirmi yedinci gecesi. Sual: KadirGecesi'nin bu gece olduğu kesin mi? Cevap: Hayır, kesin değildir. Fakat bu geceyi, yani Ramazan-ı Şerif ayının yirmi yedinci gecesini ihya etmek çok sevaptır. Birkaç hadis-i şerif meali şöyledir. Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son on gününde arayın. KadirGecesi'ni Ramazan'ın son on gününün yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi ve yirmi dokuz gibi tek gecelerinde veya Ramazan'ın son gecesinde arayın. Sevabını umarak Kadir Gecesi'ni ibadetle geçirenin günahları affolur. KadirGecesi, Ramazan'ın yirmi yedinci gecesidir. İmam-ı Azam Hazretleri Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın yirmi yedinci gecesine çok isabet ettiğini bildirmiştir. Kadir Gecesi'ne rastlamış olan bir geceyi ihya eden, Kadir Gecesi'ni ihya etmiş gibi sevap kazanır hadisi şerifini düşünerek, sık sık vaki olan yirmi yedinci gece ihya edilirse, o gece Kadir Gecesi olmasa bile büyük sevaba kavuşulur. KadirGecesi'ni soran bir zata Peygamber Efendimiz, bu yıl Kadir Gecesi Ramazan'ın ilk gecesiydi, geçti. yirmi yedinci geceyi ihya et. Ramazan'ın yirmi yedinci gecesini ihya edene vücudundaki kıllar sayısınca hac, umre, şehit ve gazi sevabı verilir buyurdu. Başka birisine de bu yıl Kadir Gecesi geçti. Fakat Ramazan'ın yirmi yedinci gecesini ihya et. KadirGecesi sevabına kavuşursun, şefaatten nasipsiz kalmazsın buyurdu. Hazreti Ayşe validemize de on üçüncü geceydi, geçti. KadirGecesi'ni kaçırdıysan yirmi yedinci geceye kavuşursun. O geceyi ihya edersen ahiret yolculuğu için azık olarak o geceki ibadet sana yeter buyurdu. Hazreti Ayşe validemiz de Resulullah Ramazan'ın son on gününde çok ibadet ederdi buyuruyor.